Herkese selam gençler, tutuoyunda Ben Tuncay. Ee, bu videonun iyi bir like alacağını düşünüyorumdur. Ee, çünkü yararlı bir video. Arkada e, reklam için ekledim demiş. Bunu anlamadım. Neyse tamam da. Gençler şimdi şey soracağım sizlere. Ee, Steam'den bedava oyun alabileceksiniz. Ee, bu bir taktik gençler. Bana biri söyledi ve ben de olabileceğini düşündüğüm için sizlere gösteriyorum. Gençler Rocket League, Rocket League için söylüyorum ama Rocket League dışındaki bütün oyunları da bu şekilde yapabilirsiniz belki. Ee, yalnız tek olması gereken, hani şu an Rocket League bedava gençler bakın. dokuz saat, kalan süre dokuz saat gençler. Oyunu oyna deyip gençler bakın, oyunu oyna deyip gençler siz kurmanız lazım oyunu. Bende oyun zaten olduğu için gençler e, kütüphanemde var. Oyunu kurmanız lazım gençler. E, yapabilmeniz için oyunu kurmanız lazım. Şuradan Rocket League'e direkt çıkmak istiyorum ya. Oyunu açtı, durun. Online bu arada, haberiniz olsun da zaten. E, Rocket League'i de kurmanız lazım gençler. Kurduktan sonra kütüphanenizden gençler şur şuradan bir saniye. Güncellemesi mi var bunun? Ha, tamam yok. Ben şuradan G T A beş falan da e, favorilere ekleyeyim de gençler. Oynadığım oyunlar, yüklü olan oyunları favorilere ekleyeyim. Oynamadık ya, ben de olup bunu oynamıyorum ya. Euro Truck da oynamıyorum. Half-Life oynuyorum. Half-Life ismini söyleyemedim oyun. Başka oynadığım Zula oynuyorum bir de. Aşağı inene kadar gençler direkt üstten alabilirim. Gençler şimdi e, Rocket League'ini alıyorsunuz gençler. Özellikler diyorsunuz yükledikten sonra yerel dosyalara gidip yerel dosyalarını göz atlayıp gençler buradaki common kısmından Rocket League'i gençler e, kopyala diyorsunuz ve bilgisayarınızın herhangi bir bölümüne yüklüyorsunuz gençler. Bakın şimdi taktiği söylüyorum. Bunu tutup kopyaladığınız gençler bilgisayarınızın e, herhangi bir kısmına yüklediniz. Yükledikten sonra gençler e, taktiği söylüyorum. Mesela bu Rocket League dosyasının içindeki bütün her şey burada diyelim. Farz edin burada. Gençler bu dosyayı tutuyorsunuz. Bu hani dokuz saat bitti ya diyelim. Hani şuradaki dokuz saat bitti. Abi yine mi başlattım? Şuradakini kapat kapat. Açılmadan kapatabilirsem çok güzel olur. Tamamdır. Gençler ee, bakın buradaki dokuz saat bitti yani diyelim. Rocket League'nin dokuz saati. Rocket League diyelim. Şu arkadaki müzikten dolayı kusuruma bakmayın. Müzik dediğim halay gençler. Şarkı mı artık neyse işte. Gençler şuradaki dokuz saat bittikten sonra buradakini tutuyorsunuz gençler. Buradaki Rocket League'i gençler e, özellikler deyip oyunu kaldıra basıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra gençler bunu tutuyorsunuz gençler. Bakın buradaki dosyayı tutuyorsunuz. E, Steam'e bakın. Program File Steam, Steam Apps'ten Common'a girip gençler buraya bunu yapıştırıyorsunuz ve kütüphanenizde artık sizin de bir e, Steam'de e, Rocket League'iniz var gençler. Haberiniz olsun. Ee, bunu da tutup oynayabilirsiniz gençler. Bana sizlerden biri söyledi. Ona da teşekkür ederim. Hoşçakalın gençler. Bay bay efendim.